Herkese selam, herkese merhaba. Fatih Ejder Medya'ya hepiniz hoş geldiniz değerli izleyiciler. Yeni bir yayın, yeni konular, yine konuşacaklarımız var. Hepiniz hoş geldiniz. Kanalı beğenerek, likelayarak, yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Bunu tekrar tekrar söylemiş olalım. Başlık tabii biraz üzücü bir başlık. Yaşananları konuşacağız. Türkiye'de neler yaşanıyor onu konuşacağız. Biraz vicdanlara hitap etmeye çalışacağız aslında ve siyaseti yorumlayacağız. Hani öyle söyleyeyim. Ee, bir Sevr polemiği var. Ee, Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu açıklamalar var. Ona da yer vereceğim. Ama önce ana başlığımızla başlamamız lazım. Bir avukat olarak da bu mesleği icra eden, e, Türk hukukuna bağlı olarak, insan haklarına bağlı olarak avukatlık mesleğini yapmaya çalışan bir insan olarak e, öncelikle konuşmak istediğim bazı konular var. E, Beylikdüzü Belediye Başkanı hakkında konuşmak istiyorum aslında. Murat Çalık hakkında konuşmak istiyorum. Kendisinin son zamanlarda yaşadığı olayların ne kadar üzücü olduğunu hepimiz görüyoruz. E, siyasetin aslında yeri geldiğinde hukuka nasıl müdahale ettiğini de görüyoruz. Bunu ben söylemiyorum. Bunu bir milletvekili söylüyor. Adli tıp raporlarının değiştirildiği iddiası var. Bu her ne kadar meclis kürsüsünde e, belirtilse de herhangi bir açıklama yok. Ama bu e, hukuksuzluğa, bu adamın, kanserli bu adamın İstanbul'dan önce İzmir'e sevk edilmesi, ailesinin işte ziyaretlerini zorlaştırmak, yani Beylikdüzü'nde yaşayan birisinin Silivri'den İzmir'e sevk edilmesi, e, ondan sonrasında yaşadığı sağlık problemleri, cezaevi hastane arasında mekik dokutulması, e, hastanede fenalaşması, anjiyo yapılması, kanserinin nüksetme ihtimali gibi gibi süreçler var. Ee, insan şuna üzülüyor aslında. Ee, bu ülkenin hukukunun, bu ülkenin kanunlarının e, bazen işletilmemesine üzülüyoruz. Hepimiz üzülüyoruz. E, emin ben öyle inanmak istiyorum açıkçası. Çünkü adalet dediğimiz şey, hukuk dediğimiz şey, insan hakkı dediğimiz şey e, herkese olması gerekir. Özellikle de bu bir belediye başkanıysa, bir siyasetçi ise, halkın oylarıyla göreve talip olmuş ve seçilmiş birisi ise buna çok çok dikkat etmemiz gerekiyor diye e, düşünmekteyim efendim. Yani bilmiyorum siz neler düşünüyorsunuz? Hani siyaset gözünüzü kör etmiş olabilir. Yani maalesef artık hiçbir şey olamaz diyemiyorum Türkiye'de. E, o kadar çok şey gördüm ki bu kadar az yaşıma rağmen e, insan üzülüyor ve bazı noktalarda da ümidini kaybediyor aslında. Mehmet Murat Çalık, Beylikdüzü Belediye Başkanı, İmamoğlu ile birlikte tutuklananlar arasında. Hastalığı nüksetti.
E, ailesi yalvarıyor resmen artık. Yani diyor ki ne olur, ne olur serbest bırakın diyor. Ne olur hasta diyor. E, bazı kesim mutlu oluyor. Bize yalvaracaksınız diyor. Köpeğimiz olacaksınız diyor. Troller var. Bakın bu troller dediğimiz sosyal medyadaki e, şer odakları. Ben buna bu illa AK Parti trolü, C H P trolü, M H P, bütün siyasi partilerin ve bütün siyasetçilerin trolleri. Bunlar var. Bakın bunlar zamanında da iddiada edildi. Kaç bin troll besleniyor, onların maaşı nereden veriliyor vesaire vesaire. Bunlar Süleyman Demirel'in hani tabiri var ya, ne bize havlıyordu, tasmasını aldık, şimdi oraya havlıyor. Aynı muhabbet, aynı muhabbet şu an sosyal medyada var. İsmi cismi belli değil. Ee, sürekli hakaret eden, sürekli itibar suikasti yapan, yalan konuşan, bakın bu çok acı bir şey. Buna devletin, buna bütün partileri, bu ülkede siyaset yapmak istiyorsanız kardeşim, bu ülkede yaşamak istiyorsanız huzurla, hepimiz bu ülkede huzurla yaşamak istiyorsak bu trollere bir çözüm bulmanız gerektiğini başta söylemem lazım. Adli Tıp Kurumu raporların değiştirildiği, işte oradaki o önem sırasının hani e, risk biriminin, risk bareminin özür dilerim, değiştirildiği iddiası Turhan Çömez'den geldi. Turhan Çömez e, bugünlerde e, çok ön planda olan bir milletvekili. L G S iddialarıyla alakalı da çok konuştu. Onu da konuşacağız, onu da konuşacağız. E, haberi bir okuyalım isterseniz. E, İYİ Parti Milletvekili Doktor Turhan Çömez, Euronews Türkçe'ye verdiği röportajda Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık'ın adli tıp raporunda blast oranının yüzde beşin altında gösterilmesini eleştirerek hastanenin verdiği ilk raporun kanserin nüksetme ihtimalini işaret ettiğini belirtti. Yani burada aslında şu var. Adli tıpa şu soruluyor. Kanser nüksedecek mi etmeyecek mi? Etmeyecekse sen yatmaya devam edeceksin kardeşim. Edecekse e, ne yapalım artık? Hani çıkartacağız. Ona geliyor. Ve zorla bu adamı tutuyorlar şu an burada. Mahir Polat'ı hatırlayın. Mahir Polat'ı hatırlayın. Ee, insanlar mücadele etti. Hani orada bir kamuoyu vicdanı oluştu. Çıktı ev hapsiyle. Sonra hastaneye kaldırıldı, yattı. Adam hala uğraşıyor. Yine aynı şey Murat Çalık için de geçerli. Neyin zulmü bu? Ne geçecek? Elimize ne geçecek? Bakın çıldırıyorum artık. Ya hüngür hüngür ağlamak istiyorum. Bu topraklarda bu zulüm neden? Hukuk bunu emretmiyor. Kanun bunu emretmiyor. Yani bu adam hükümlü değil. Bu adam bir soruşturmada şüpheli. Bir belediye başkanının tutuklanması kadar saçma bir müessese yok.
Bu adam belediye başkanı, kaçamaz zaten, sorumluluğu var. Yani bana çok ilginç geliyor. Tutuklama bir tedbir. Yarın bakın bu kanunların bu kadar alt üst edilmesi, bu kanunların bu kadar iğdiş edilmesi, arkadan dolaşılması, önden dolaşılması yazık. Yazık. Ve bunu bir grup yapıyor. Bakın ben samimi AK Partili seçmenin vicdanına da sesleniyorum burada. Samimi AK Parti'ye gönül vermiş avukatların da vicdanına sesleniyorum. Sizin vicdanınıza, sizin müvekkilinize yapılsa hoşunuza gider mi? Gitmez. Bas bas bağırırsınız. Avukatsınız ve göreviniz o. Savcının kapısını eşindirirsiniz, benim müvekkilimin raporları var, hasta neden bırakmıyorsun diye. Çarşaf çarşaf, sayfa sayfa itiraz dilekçesi verirsiniz. Yapmayın. Bu vicdanınızın sesini bu kadar köreltmeyin. Fatih Belediye Başkanı da çıktı ne dedi? Artık AK Parti içerisinden de tepkiler var. Çünkü inanmıyor insanlar. Bu kadar zulme gerek yok. Bu kadar zulme gerek yok. Bir yolsuzluk varsa buna kimse zaten şey, niye bunu savun, e, bu yolsuzluğu ortaya çıkartıyorsun diye kimse kızmaz. Kimse bir şey diyemez. Bunu devlet yapmak zorunda ama bir adam ben Cumhurbaşkanı adayı oluyorum kardeşim dediği an düğmeye basıp bu adamın bütün ekip arkadaşlarını bir anda gözaltına alıp tutuklarsanız bu işte insanlar inanmaz. Fahrettin Altun bu yüzden gitti. Olmadı, yapamadı, inandıramadı. Şimdi yerine yeni gelen Burhanettin Bulut diye bir arkadaş. Onun da, o da troller alt alta çıkıyor. Bir yorumun altında numaralar var. İşte atıyorum X bir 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 bir, X Y Y Y Y. Yani anlıyorsun zaten, troller yorum yapmış. Gerek yok. Bu devletin itibarını, bu devletin kurumlarının itibarını bu kadar boşa düşürmeyin. Türkiye Cumhuriyeti hepimizin. Bu ülkenin cumhuriyet savcıları, bu ülkenin adaleti hepimizin. Adalet mülkün temeli. Adalet imanın da temeli. İstediğin kadar imanın olsun, adaletin olmadıktan sonra bir hiçsin. Mesele dinse hadi buradan konuşalım. Mesele İslamsa hani diyorsunuz ya biz en dindar biziz, e, bu insanlar böyle değil, Kemalisttir, carttır, curttur. Mesele dinse gelin konuşalım adalet. Düşmanına da adalet. Düşman olarak görüyorsunuz ya, düşmana da adalet. Yani Çok ilginç, çok üzücü. Gerçekten adamın e, hastanedeki o fotoğrafları bakıyor camdan, daha sonrasında on birinci kata çıkartıyorsunuz. Bu düşman ceza hukukudur. Bunu yapmayın. Bu emirleri uygulayanlar uygulamayın. Kanunsuz emir suçtur ve sizi hiçbir koşulda kurtarmaz. Bakın Saraçhane olaylarında e, işkence yapan, gencecik çocuklara işkence yapan polisler hakkında suç duyurusunda bulunuldu kardeşim. Kimse sizi korumaz. Hukuk ağır aksak ilerler ama ilerler. İşkencede zaman aşımı yoktur. Kötü muamelede zaman aşımı yoktur. Yani bunu çok açık ve net söylüyorum. Herkes de söylüyor. Kanun söylüyor bunu zaten. Benim söylememe bir gerek yok. Gelin bu ülkede huzurla yaşayalım hep birlikte. Neyi paylaşamıyoruz ya? Vallahi çıldırıyorum artık ya. Üzülüyorum. Bu canım ülkeme üzülüyorum. Bir avukat olarak, bir vatandaş olarak, bir insan olarak üzülüyorum. Neyi paylaşamıyoruz? Batsın siyaset ya. Güzelim ülke. Güzelim Türkiye. Neyi paylaşamıyoruz arkadaşlar? Yani neden bu hukuksuzluk? Ne olmuş olabilir? Ne, niye bu kadar? Yani bizim okuduğumuz aynı fakültelerden çıktık. Üstad dediğimiz insanların yaptıkları şeylere bakın ya. Hiçbir vicdanını sızlamıyor arkadaşlar bir insanı içeride çürütmeye. Alçakça bir de gazeteci olduğunu iddia edenler alçakça vay efendim itirafçı olursa çıkabilirmiş. Şimdi bir de biliyorsunuz bir çözüm sürecimiz daha var. DEM Parti de diyor eğer diyor C H P masada olursa hani belki diyor anayasaya izin verirse, desteklerse Ekrem Başkan belki dışarıda olur diye aba altından sopa gösteriyor. Ya böyle siyaset olur mu? Böyle siyaset olur mu? Hukuk her şeyin üstündedir kardeşim. Son nefesimize kadar hukuk diyeceğiz. Maalesef diyeceğiz bunu. Hukuk. Sevmeseniz de diyeceksiniz. O yüzden maalesef diyorum. Sizin işinize gelmiyor belki ama hukuk. Devletleri, devletler vatandaşlarıyla kıymetlidir. Vatandaş birlikte yaşa, yaşayabiliyorsak o devlet, devletin bir şeyi ferttir. Devletin bir sac ayağı ferttir. Fert mutlu olursa devlet yürür. Devlet büyük olur. Öyle sürekli uçuyoruz, kaçıyoruz, o oldu, bu oldu. Ya bu zarar verir. Buna gerek yok. Bu planlamayı kim yapıyorsa ee, hem Sayın Cumhurbaşkanı'nı da yanlış yönlendiriyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da anlatmak istediği bazı belki e, vizyonu aykırı davranıyor. Sevin sevmeyin.
Benim gördüğüm bu. Ve AK Parti içerisindeki birçok insan da birçok insan da artık buna yani haykırıyor. Yani bir netlik yok. AK Parti içerisindeki bir kesim diyor ki hukuk nezdinde bizim bu süreçleri devam ettirmemiz lazım. Diğer bir kesim hayır. Fetih. Neyi fethediyorsun? Bu insanların canına bir şey geldiğinde yaşadığı Ergenekon dediniz. Balyoz dediniz. Şimdi FETÖ diyorsunuz. Yarın başka bir şey. E, e, İmamoğlu terör örgütü geldi. Ya siz inanıyor musunuz Allah aşkına? Ekrem İmamoğlu terör örgütü. Ya altı sene, şimdi bu adam iki bin on dörtten beri Beylikdüzü, Belediye, iki bin on dörtte Beylikdüzü'ne seçilmiş. iki bin on dokuza gelmiş, seçime girmiş, İstanbul'u kazanmış, iptal etmişsin bir daha kazanmış. Şimdi e, sen incelerken iddiaları Beylikdüzü dönemini inceliyorsun. E, iki bin on dokuzda inceleseydin bu adam niye kazandı o zaman? Niye bu adam İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı oldu? Bir de şunu algılayamıyorum ben. iki bin on dokuz iki bin yirmi üç arasında Belediye Meclisi AK Parti'deydi. Nasıl bu adam bu kadar parayı yok etti? Tarihi istediğiniz yerden kırpıyorsunuz. Bu çok yanlış. Tarih istenilen yerden kırpılmaz. Tarih objektiftir ve belli temelleri vardır. Şimdi yeni bir mesele Kıbrıs Harekatı. Vay efendim işte Ecevit bıraksaydı Erbakan Kıbrıs'ı alırdı. E peki işte Erbakan'ı övüyorsunuz. E bence ikisi de muazzam iş yaptı. Hani ben öyle bir tarihi şahsiyetler arasında e, bir ayrım yapmam. Keşke ikisi de şu anda siyaset sahnesinde olsaydı. Keşke daha genç olsalardı da bu şu siyaset sahnesini bir görselerdi. E peki o zaman Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra yaşanan kıtlığı ne diye anlatıyorsunuz? Bu C H P zihniyeti insanları kömüre, doğalgaza mahkum etti diye anlatıyorsunuz. Değil mi? E, abi tarihin orasını aldın, burasını bıraktın. Ne olacak? Yazık. Yapılmaz. Bu gerçekten yapılmamalı. Onu da söyleyeyim. Gelelim L G S'ye. Şimdi L G S'de e, bir şaibe var mı yok mu? Bakan yok diyor. yirmi küsür kişi hakkında soruşturma var. Madem yoksa niye soruşturma var? Sonra da bugün açıklama yapılmış. Demiş ki işte polisler de var. Hani farklı birimlerden insanlar da var. Sadece öğretmenler değil. İçişleri Bakanlığı'na topu orada atıyor. Sınav güvenliğiyle alakalı. Bir şaibe var mı yok mu kardeşim? Açıklayın. Bunu açıklayın. Net olarak dürüstçe açıklayın. Ben bundan, bu durumun bu kadar büyük olduğundan da Cumhurbaşkanı'nın haberi olduğunu düşünmüyorum. Bak bunu da bu kadar açık ve söylüyorum. Söylemiyorlar.
Söylemiyorlar. Bu mesele de bu kadar açık ve net. Çünkü artık yani siyaset üretme mekanizması bitmiş durumda belli noktalarda. Siyaset vatandaşa kulak vererek yapılmalıdır. Olmaz. Evvela siyaset yapılacaksa da hukukla yapılır. Her şeyin başı hukuk. Tekrar oraya döneceğiz. Dönelim. Hukuk. Varsa sorumlu cezasını çeksin. Vallahi içimi dökmek istedim. Bu ülkeyi çok seviyorum. Ve bu ülkenin bu halde olmasına üzülüyorum. Adaletin bu kadar e, siyasete entegre edilmesine üzülüyorum. Bunu sadece ben değil, ben bir avukat olarak bunu söylüyorum. Dışarıda birçok insan var. Normal vatandaşa bunu sorun. Kimseye bir hakaretim e, yok. Bu bir eleştiridir. Birlikte yaşayacağız. Bu vatan hepimizin. Bu vatanın varlığı, bu vatanın birliği, bu millet hepimizin. Bu bayrak hepimizin. Yani tek başımıza hiçbir şeyiz. Kurtuluş olmaz tek başına. Bir şey olduğunda hep birlikte koşarız. Bir deprem olduğunda komşunun neci olduğuna bakmazsın, koşarsın, yardım edersin. Bizim aramıza nifak tohumu sokmak isteyenlere fırsat vermeyin. Bu kadar şeye gerek yok. Yok efendim işte Cumhurbaşkanı yardımcılarından biri Alevi olsun, biri o olsun. Bizim kimseyle problemimiz yok. Bizim kendi içimizde kimseyle problemimiz yok. Bu ülkenin Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Zazası hepsi bir arada. Bu ülkede son zamanlarda kimse kimseye, son zamanlara kadar kimse kimseye dinini sormazdı. Kimse kimseye ahlak ön, ön plandaydı, iyi kötü. İyi niyet vardı, ön plandaydı bunlar. Bunların hiçbiri kalmadı. O sebepten dolayı yaşanılanlar üzücü. Ben de tarihe bir not düşmek e, ve bunu anlatmak istedim. Sadece bunu söyleyebilirim. Çok teşekkürler. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.